Kiraladığımız bir dükkanı başkasına kiraya vermemiz caiz olur mu?
Bir insan bir malı kiraladığı zaman oranın menfaatine sahip olmuş olur. O menfaati dilerse kendisi kullanır, dilerse bir başkasına kullandırabilir. Yeter ki menfaati kullanan kimselerin kullanımına göre o malda artı bir zararın oluşması söz konusu olmamalıdır.
Evet.
Eğer böyle bir durum yok ise o kimse bunu kendisi kullanabildiği gibi başkasına da verebilir. Vermesine mukabil bir bedel de alabilir. Ancak e, diyelim ki on liraya kiraladığınız bir yeri siz on liraya bir başkasına kiraya verebilirsiniz.
Evet.
Ama on bir liraya on iki liraya kiraya verirseniz burada bir lira ve iki lira bir fazlalık vardır.
Hı hı.
Bunun karşılığını bulamayacağımızdan dolayı bu caiz olmaz.
Hı.
Ancak siz e, o dükkan, ev ne ise bir takım işlemler yapmışsanız, yani orayı kiraladığınızda boş bir yerde de oraya dekorasyon yaptınız, işte masa koydunuz veya vitrin yaptınız, artı bir takım ilavelerde bulundunuz.
Hı hı.
Ve ondan sonra kiraya veriyorsanız o zaman farklı bir fiyata kira vermenizde mani olmaz.
Hı.
Çünkü o farklılığı sizin yaptığınız ekstralara yansıtmamız mümkündür.
Evet.
Veyahut da hiçbir şey yapmadıysanız birebir aynı şekilde kiraya vereceksiniz ve fazlasına kiraya vereceksiniz. Bu durumda da hilaful cins devreye girmelidir.
Hı. Farklı cins para.
Yani on T L'ye kiraladınız, e, diyelim ki on iki liraya vermek istiyorsunuz ama on iki liraya vermeniz içeride hiçbir işlem yapmadığınızdan dolayı caiz değildir. Hmm. Hanefi fıkhına göre o zaman on iki lira değerinde döviz, altın vesaire farklı bir para cinsiyle kiraya verebilirsiniz ki çünkü paranın cinslerinin farklı olması sizin kiraladığınız rakam ile kiraya verdiğiniz rakam aynı şeklinde değerlendirilmez.
Evet.
Belki tutarları, yani kıymetleri, alım güçleri aynı olsa, fazla olsa da bunun önemi yoktur. Çünkü o ayrı bir akit olarak bakılır.
Hı hı.
Bu da fıkhen ayrı bir akit olarak bakılır. Dolayısıyla iki şık vardır. Farklı bir fiyata vermek istiyorsanız ya içeride bir işlem yapmalı veyahut da farklı bir cins para birimiyle onu kiraya vermeli.
Peki ev sahibi veya bu yerin gayrimenkulün sahibinin haberinin olup olmaması sorun teşkil ediyor mu hocam?
Şimdi e, kaynaklarımızda icara babında bu konu irdelenirken e, malı iki kısma ayırıyorlar.
Hı hı.
Diyorlar ki kullanıcıların değişmesiyle değişebilen mallardan ise bu takdirde mal sahibinin nehyetmesi işe yarar.
Hı.
Yani söz gelimi ben size hayvanımı kiraya verdim ve başkasına vermeyin diyor isem onu siz bir başkasına veremezsiniz.
Evet.
Çünkü hayvana biniciden biniciye farklılık vardır. Ki günümüzde araba için de aynı şeyi söyleyebiliriz.
Mesela araç kiralıyorlar, sizin üzerinize veriyorlar. Baş, sizden başkası kullanamaz diyorlar.
Diyorsa onu ver, ver, başkasına vermemeniz lazım.
Hı.
Niye? Çünkü araç kullanma kullanıcıdan kullanıcıya değişken olan bir şeydir.
Evet.
Ancak kullanıcısının değişmesiyle malda bir değişiklik olmaz ise ki tarla, evi de bu kabilden değerlendirilebilir, afaki ekstra bir şey olmazsa burada mal sahibinin böyle bir yasaklılık getirmeye hakkının olmadığı kitaplarımıza geçmiştir.
Hı. Evet. Hı.
Dolayısıyla burada kiraya verilecek olan malın konumu önemlidir.
Evet.
Burada e, değişme, yani kullanıcısının değişmesiyle değişiklik var mı yok mu ona göre hareket edilecektir.
Evet hocam.